Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım herkes çok iyi, sağlıklı ve mutlusunuzdur, huzurlusunuzdur arkadaşlar. Kolektife niyet aldığım bir açılım, zamansız bir zamana niyet alıyorum. Ne zaman videoma, videolarıma denk gelirseniz mesajlarınızı o zaman üzerinden alın arkadaşlar. Aklımdaki, yani aklınızdaki kişi ile sizi en yakın zamanda neler bekliyor diyeceğiz. Önce Osho'muzdan günün mesajını bir alalım. Meleklerimizden, Osho'dan yani kartımızdan ve sistemden günümüzün mesajını alalım arkadaşlar. Siz de niyetlerinizi alın. Evet arkadaşlar, şimdi hemen Osho'muzun mesajını alalım. Ey arzunun kölesi, ayrıntıyla süzül, küçük örümcek ağına tutun ya da yol içinde kederini, kaderini, kederlerini terk et dedi. Kaderini değil, kederlerini terk et dedi arkadaşlar. İçinde yaşadığın dünya senin es- eserindir aslında. Tıpkı kendi ağını yaratan bir örümcek gibi sen de o ağa, sen de diyor o ağa takılır ve içinden çıkamazsın. Kendi zihnindeki dünyayı binlerce kez o arzuyu yansıtırsın. Ağı böyle örersin ve sonra o ağa sen kendin düşersin. Biri para arzusuna kapılır, biri güç arzusuna kapılır, bir diğeri dünyadan çekilme arzusuna kapılır dedi. Ve bir başkası cennet arzusuna kapılır. Hep bir arzu. Gerçekten anlayış sahibi bir insan arzularını, arzuları yoktur. Anlayışlı bir e, insan diyor. Arzuları yoktur. O anda yaşar ve on ve o anda her ne varsa o anda bütünüyle keyif alır. Sen kendi anınla yaşa, kendi anınla bütününü al dedi. Her anını kavrar, her anı içer, içerir ve o anda her ne varsa onu tüketir. Uyur ama her ne yaparsa yapsın bütünlük içinde yapar dedi. Siz bir bütünlük içinde, bütünlükle ilerlemek istediğiniz bir e, süre zarfında olabileceğinizi söyledi Osho'muş arkadaşlar. Şimdi aklımızdaki kişiyle sizi en yakın gelecek, bakalım yakın zamanda ne bekliyor diyeceğiz. En yakın gelecek zamanda ne bekliyor? Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi ile sizi arkadaşlarım. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Ta ki okumamız, açılımımız bitene kadar dedikten sonra hemen başlıyoruz arkadaşlar.
Wow. Değnek kralı, e, pardon, değnek kraliçesini tam merkezde veren bir partneriniz mevcut arkadaşlarım. İsterseniz buraları sardırabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz benimle rezone olmak için kalabilirsiniz. Bakalım bu aklınızdaki kişi sizinle en yakın gelecek zamanda süreçte neler bekliyor? Kalbinizdeki kişiyle arkadaşlar. Wow. İki tane kartımız intihar etmiş bulunmakta. <clears throat> Etsinler bakalım intihar. Toplar sonra. Arkadaşlar kartlar bugün pek bir durmak istemiyor niyeyse. Güzel sıcaklar başladı arkadaşlar. Dikkat edin. Çok sıcak buralar. Dikkat edin arkadaşlar. Kartlar şimdilik hazır. Düzeltelim hemen. Daha sonra başlayalım hemen arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. Evet, düzgün gibi. Evet, düzelttik kartlarımızı. Benim sopacığım nerede? Ha, buradaymış. Şu mavi alalım bugün. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişi çok fazla size karşı çekicilik, siz bu kişiye karşı çok fazla çekici geldiğinizi, size e, cimcimelik yaparak derler ya, cimcimelik, cimcimelik yaparak gelmek <laughs> istediğini de bize söylüyor. Çok çekici olduğunuzu, sevimlilikle size yaklaşmak ve cazibesinizin, sizin cazibenizi e, çok fazla ona karşı kullandığınızı düşünüyor aslında.
Maddi açıdan da şanslı bir dönemde olan bir partneriniz size bunu söylemek istiyormuş. En yakın gelecekte e, size hayatınızın keyfini çıkaracağınız bir dönem ve e, bu kişi kendi varlıklarıyla sınandığı bir döneme de e, gireceğini bize söyler arkadaşlar. Bu kişi bağımlılıkları varsa bu bağımlılıklardan da kurtulacağı bir döneme, bir yaşamaya çalışan bir partner. Zira bu bağımlılıklardan e, kurtulmazsa elindekileri de kaybedeceğinin bize bilincini verir kartlarımız arkadaşlar. Sizinle bir tamamlandığını, bir ne bileyim <coughs> e, sözle, bir nişan tarzı, bir evlilik gibi hayaller kurup ama bu hayalleri e, çok fazla ne kadar da hayalini kurmuş olsa da aynı çatı altında yaşamak istese de bu kişinin endişeleri kontrolünden çıkmış. Çok fazla endişelendiğinden kaynaklı kontrollü bir şekilde ilerleyememiş. Ancak hiçbir şeyi değiştiremediğinin bilincinde olacağını bize söyler. Zihinsel çok fazla çatışma içinde. Evet, birbirinize karşılıklı sözlü saldırılarda, sözlü konuşmalarda ve ağır bir konuşma geçtiğinden kaynaklı bu kişi çok fazla endişeli, çok fazla uykusuz geceler, kabuslar ve vicdan azabı yaşadığı bir dönem içinde. Evet, bu partneriniz e, kupa altılısıyla arkadaşlar bize ruh eşi kartını bahseder aslında ama bu kişi bir eski partneriniz de olabileceği kadar sizinle çok fazla iletişim isteğinin en yakın gelecekte söz konusu olacağını bize söyler. Şöyle iletişim istiyorum dediği bir zamana gireceğinizi, başkalarına sevgi ve şefkatle ulaşan bu partneriniz artık kimseye, etrafındaki insanlara bu kendi verdiği sevgiyi artık çekmeye çalıştığını, sizinle beraber çok fazla duygusallık, nostalji, mutlu anılar yaşamak istediğini ve artık sizinle keyfine, zevkine düşkün bir ilerleyiş de e, sağlamak istediğini bize söyler. Bu e, sizin e, şunu söylüyor bize partneriniz. Sen değnek kraliçesi diyor size. Sizi değnek kraliçesi attı. Doğal, artık arkadaşlar siz doğal kişiliğinizle, her zaman kendinize güveninizle, siz bir anne olabilir ya da annelik e, içgüdüsüyle bu kişiyi sevmiş, sarmalamış, kucaklamışsınızdır. Siz bu kişiyi çok etkilemiş, bu kişiyi çok fazla böyle benliğinden almışsınız. İlk görüşte bile size tutul, tutul, yani tutulmuş bir kişi bu. Ve e, bu kişi sizin yaratıcılığınızı, açık görüşlülüğünüzü ve e, sosyal dinamik, sizin çok güzel konuşma tarzınızı, sizin konuşma tarzınızın çok güzel olduğunu da bize söyler. Bu kişiyi etkilemiş, bu kişiyi e, açık görüşlü oluşunuzla bu kişiyi kendinize bir bağladığınızı da bize söyler. Ama sizin özgürlüğünüze düşkün olduğunuzdan, e, olduğunuzun kanıtıyla siz bu kişiyle bir tartışma yaşamışsınız. Sizler, beni dinleyen arkadaşlarım, kendi özgürlüklerini artık yaşamanın peşinizde olduğunun e, en yakın zaman sürecinde bu partneriniz farkına varacağını bize söylüyor. Ama bu partnerle kendi aranızda bir kaos, bir tartışma, bir sıkıntı, kara bulutlar üzerinize e, abanmış derler ya, böyle bir çökmüş olduğunu bize söyler. Ama bu kara bulutları, kaosları e, dağıtmak ve bitirmek için e, değnek kraliçesine yaratıcılığını kullanarak şefkatli, sevgi dolu duygularla, duygularıyla size ifade etmeye ve o duygularını size sunmaya romantik bir ilişki isteyen, e, bir romantik bir teklifle de e, gelecek olan bu partneriniz rüya gibi bir sizinle yaşam kurmak istiyor. Sizinle ne bileyim bir balayına gitmek istiyor. Bir tatil planı olabilir. Sizinle geleceğe dair güzel adımlar atmak isteyebilir. Çünkü bu kişi size, yani aşkıma, yani sana odaklandım diyen bir aziz var arkadaşlar. Bu kişi aziz mertebesine ulaşmış. Siz değnek kraliçesiniz zaten. Siz zaten ne yaparsanız tutkunuzla, arzunuzla yaparsınız. Pire için yorgan yakan e, kişilerde olduğunuzu bize söyleyen bu aziz yüksek inanç değerlerini ve kişisel sınırlarını artık koruduğunu ve bu kişi bir kurumda çalışıyorsa, bir öğretmen, bir eğitmense arkadaşlar aziz mertebesiyle dengeli, artık e, kendi vicdanıyla, geleneklerine, göreneklerine sahip olan bu kişi vicdanıyla hareket etmek ve eylemsellik yapmak istiyor. Artık iyiyi, kötüyü bilmiş, adaleti, e, adaletli olarak ilerlemek istediğini ve arkadaşlar e, bu kişi m, dengeli bir şekilde e, o dengeyi de getirip ilişkiyi bir üst seviyede taşımak istediğini bize söylüyor aslında. Ve e, bu kişi Sizin diyor ki sen bu ilişkiye çok fazla fedakarlık yaptığın bir dönemden geçtik. Şimdi bu sıra bende diyor. Bu fedakarlık sırası, sana karşı yoğun sevgi hissettiğim, sürekli artık sana verici olmak istiyorum. O verdiklerini sana vermek istiyorum. İyimser yaklaşımlar istiyorum. Ne kadar beni azarlasan da, ne kadar beni ötelesen de ben sana iyimser yaklaşmak istiyorum. <coughs> Senin verdiğin emeğe karşılık vermek istiyorum. Bizim bu ilişkimiz hak ediyor. Sen bunu hak ediyorsun. Evet, seni çok hayal kırıklığına yaşatan ben bunu artık e, bitirmek istiyorum. Duygularımla sana gelmek istiyorum. Çünkü seni seviyorum. Tekrardan bu ilişkimizi, bu romantik ilişkimizi duygularımla sana anlatmak ve söylemek isterken hep kendimi buluyorum. Çevrenin etkisine çok fazla kapılmış bir partner olmuş arkadaşlar geçmişte. Ama şimdi en yakın gelecekte bunları atlattığını, empati kurabilen bir tip olabileceğini, şefkatle ve duyarlılıkla sorumluluktan artık kaçmadan, hayal dünyasında yaşamadan bu kişi size doğru yolculuk ve yanınıza gelmek, taşınmak istediğini, bu kişi bir seyahatteyse arkadaşlar, sizden uzak bir mesafede, mesafedeyse bu kişi bu hafta içinde, önümüzdeki bu hafta içinde, yani en yakın gelecek sürecinizde bu kişi yolculukla size doğru gelebileceğini, yeni bir ev tutup o evi beraber düzenlemenizi, düzeninizi kurmanızı e, sağlayacağı bir teklifle gelme ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Kartlar bu yönde çıkıyor. Çünkü sen benim hedefimsin. Bu kişi dolunay süreçlerinde sizi çok fazla düşündüğünü, duygusal anlamda bir çöküş yaşadığını, çünkü eski partneriniz ruh eşim, ruh, e, ruh eşim, ruh ne bileyim, sen benim ruh eşimsin, sen benim ruh ikizimsin diyen bu partner artık hedefim sensin. Senin için çaba göstermek istiyorum, ilişkimiz için çaba göstermek istiyorum. Evet, bu ilişki ilahi Rabbimiz, Allah'ımız, Tanrımız koruduğunun da bilincine geldim. Ve başarı bizim için, bu ilişki için çok yakın olduğunu biliyorum. Senin e, arkadaşlar, sizler beyaz tenli olabilir. <coughs> Çok pardon arkadaşlar. Sizler beyaz tenlisinizdir. Kızıl saçlarınız vardır. Sizi o kadar çok e, kıskandığı bir dönemden geçmiş bu kişi. Gizli gizli sizi kıskanmış ve gizli gizli sizden size yaptıklarının da kendi acısını yaşamış beşli geçen bir zaman sürecinde çok fazla yorgunluk yaşattığını, yaşadığı bir süreçten geçmiş. Size diyor ki çok fazla bu ilişkide engeller koydum sana diyor. Seni çok yorgun ve yılgın bıraktım. Evet, seni kısıtlamaya çalıştığım bazı olaylar ve durumlar söz konusu oldu. Bu nedenle acı çektim, acı çektirdim sana.
Artık gerçekleştirmek istediğim hayatımdaki e, seninle bu yolda bunlar için çareler arıyorum, arıyorum. Evet, bu yolda gizli gizli çare bir çaba sarf etme içindeyim diyen e, ve bu kişinin hayatında sakladığı, bilinmediği gerçeklerin de çıkacağını size gelerek belki de artık yüzleşmeden o size adım atarsa bir konuşma, artık gerçekleri konuşacağınız bir en yakın zamanda söz konusu artık arkadaşlar. Çünkü bu konuşmadan sonra şans, baht açıklığı, güçlü enerjiler karşılıklı birbirinize hissettiğinizi ve bu gücünüzle de birbirinize bağlandığınızı, enerjisel olarak aslında birbirinize bağlı olduğunuzun bilincindesiniz. Hem beni dinleyen arkadaşlarım hem aklınızdaki kişi en yakın zaman sürecinde siz bu ilişki için tekrar şans vereceksiniz ve bu ilişkinin yolu ve önü açık olduğunun farkındalığını yaşa- yaşayacaksınız. Bu kişi çok fazla çaba verecek ve bu çabanın ödülünü alacağı bir zaman dilimine girecek. İnatçı bir yapıda olan bu partneriniz sınırları zorlayacak ve size de yine bir otor- otorite kurma eyleminde olabilir. Bu kişi çok fazla geçmişinde zevkine düşkün olmuş, başına buyruk e, bir şekilde size davrandığından kaynaklı sizler gizli veya yasak aşk yaşadığınız, bazı arkadaşlarım e, yasak aşk yaşayabilir. Gizli yaşamak zorundasınızdır bu ilişkiyi, yasak bir aşk olduğundan dolayı e, birbirinizi, yani bu partnerinizi siz, beni dinleyen arkadaşlarım, cezalandırabileceğinizi düşündüğünüz bir dönem, bir zaman dilimi geleceğini de söyler. Sizler bu kişiyi cezalandıracağınızı ve bu kişi de böyle şekilde düşünüyor zaten. Gizli ve yasak bir ilişki içinde olan arkadaşlarım var. Eğer bekar arkadaşlarım varsa bu gizli, bu aşkı şimdilik gizlediğini bize söylüyor. Ailesine falan açmadığını, e, açamadığından, çünkü zevkine düşkün olan, başına buyruk yaşayan bu kişi bir yere, bir duruma, bir kişiye bağlı kalmak istemeyişinden kaynaklı bilinçli ya da bilinçsiz zarar ve e, zarar vermiş ve bu ilişkiyi, değnek kraliçesini karmaşaya itmiş arkadaşlar. Bilinçli de yapmış ve bilinçsiz de yapmış arkadaşlar size bu zararı, e, karmaşayı bu şekilde yaratmış, yaşatmış. Evet, bu kaos neden çıkmış? Bu kaos çoklu kişilik, bu kişinin çok fazla etrafında insanlar var arkadaşlar. Bu kişinin etrafındaki o fazla insanlardan dolayı çok fazla çift karaktere bürünmüş. Bürüneceği bir zamanda gelebileceğini ve zihin bölünmesi yaşayabileceği bir süre zarfında olabilirsiniz en yakın zamanda.
Ama sizin onun, e, onu anaç tarafınızla sevmeniz, koşulsuz sevginizden o kadar emin ki, o kadar emin olmuş ki arkadaşlar, sizinle tekrardan o şans, baht açıklığını yaşayacağının bilincinde olan bir partneriniz var. Beşli geçen bir zaman sürecinde bu kişi yazabilir, konuşabilir, görüşebilir. Ee, ve arkadaşlar kupa şövalyesiyle artık duygularımı elime alıp seninle görüşmek ve artık duygularımı söylemek istiyorum dediği bir beşli zaman sürecimiz mevcut arkadaşlar. Dediğim gibi bu kişi artık o zevkine düşkünlüğü, başına buyrukluğu bırakacağını, siz çünkü buna anaçça yaklaşmışsınız ve sizinle olduğu o süreçte bereketi de yaşamış bir partneriniz var. Ve siz bu kişiyi koşulsuz sevginizle bu kişiye de bunu adopte etmişsiniz. Bunu kazımışsınız. O sevgiyi bu kişiye kazımış ve bu kişi sizinle tutkulu bir aşk istiyor ya. Size tutkulu, tutkun bir partner var. Şuna bakar mısınız resme? Seninle, sana diyor tutkumdan vazgeçemiyorum. Sana tutkulu bir şekilde aşığım diyor ya. Sadece tutkuyla mı gelecek? Hayır. Seviyor. Duygusal, çok duygusal. Siz de ona karşı çok tutkulu geliyorsunuz zaten. Sizi tutkulu buluyor, arzulu buluyor. Ve bu kişi de bu ilişkide tutkuyu, arzuyu, libido artışını çok ama çok yaşadığını, sizinle artık iletişim, görüşmek, konuşmak ve tutkulu bir aşkınızı ilerle, ilerletmek istediğini bize en yakın zaman sürecinde e, söyler arkadaşlar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kendinize çok ama çok iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.